Önermesinin karşıt tersi sorulmakta. Öncelikle önermeyi sadeleştirelim. Daha sonra karşıt tersini alalım. P ise 1 önermesinin dengi, P'nin değili veya 1 önermesidir ise 1 ise Q önermesinin dengi 1'in değili veya Q önermesidir. P'nin değili veya 1 önermesi 1'e denktir. 1'in değili 0, 0 veya Q önermesinin dengi Q'dur. O halde önermenin 1 ise Q'ya denk olduğu bilinmekte. Şimdi karşıt tersi nasıl bulunduğunu hatırlatalım. Bir P ise Q önermesinin karşıt tersi Q'nun değili ise P'nin değilidir. O halde bu önerme 1 ise Q önermesine denk olduğuna göre karşıt tersi 1 ise Q önermesinin karşıt tersi Q'nun değili ise 1'in değilidir. Koşullu önerme dengi yazılırsa Q'nun değilinin değili veya 1'in değiline denktir. Q'nun değilinin değili Q veya 1'in değili 0 olduğundan bu önermenin dengi Q olacaktır. O halde doğru cevap C seçeneğidir.